Milas Ziraat Odası mülkiyetinde bulunan arsayı ihaleye çıkarmış, yirmi beş milyon iki yüz elli bin T L teklif sunan C B N İnşaat firması adına ihaleye giren Ercan Çoban ihaleyi kazanmıştı. Milas Ziraat Odası önceki dönem başkanı İsmail Atıcı, satışın oda başkanı Kahraman Akar'ın yakın çevresine yapıldığını iddia ederek sert eleştirilerde bulundu. Atıcı, yem fabrikası projesi bahanesiyle odayı borca soktunuz, çiftçinin parasını faize yatırdınız, şimdi milletin malını satıyorsunuz dedi. Ziraat Odası Başkanı Kahraman Akar yapılan eleştirilere detaylı bir açıklamayla yanıt verdi. İki yılda çiftçiler adına yüz milyon T L'lik hizmet sunduklarını ifade eden Akar, bu arsayı satmak zorundaydık. Piyasa koşulları ve krizler yüzünden uykusuz geceler yaşadık ama Milaslı üretici için bu zorluğu aştık dedi. Sizin yirmi üç yılda yaptığınız hizmet ortada. Biz iki yılda çiftçiye yüz milyon kazandırdık. Şimdi ikinci aşamada Toprak Mahsulleri Ofisi'nin yerini alma hedefimiz var. Milaslı üreticiye kazandırmaya devam edeceğiz. Meyve veren ağaç taşlanır. Algı yaratmak isteyenlere karşı dimdik durmaya devam edeceğiz dedi. Satış kararı ve ardından gelen açıklamalar Milas'ta tarım çevrelerinde derin bir tartışmaya yol açtı. Bazı kesimler satışa tepki gösterirken tarım çevreleri ve üreticilerse ekonomik gerçekler doğrultusunda zorunlu bir adım olarak değerlendirdi.